Merhaba arkadaşlar, ben Melih. Bugün Growtopia'da yeni serimiz olan Vend World'lerinizi inceleme serisinin birinci bölümünü çekeceğiz. YouTube'dan videonun altına yazmışsınız, bir de Word'e atmışsınız. Biraz karışık olmuş ama ben 4 tanesini seçeceğim. Ve beraber inceleyeceğiz. Bakalım neler var neler yok. Ucuz item var mı yok mu? Birlikte bakacağız. İyi seyirler. Arkadaşlar ilk Word'ümüz GBV diye bir Word. Arkadaşımız yapmış. Scorpion adlı arkadaşımız yapmış. Word'e pek bir şey bulamadım ama Minimod ve Extra Snap satıyor ve Portrait satıyor. Normal fiyatlar. Şununla ikisi, şu ikisi ucuz. Şu da normal fiyatından koymuş. Güzel Word ama boş geldi biraz. İnşallah doldurursun. Yukarıda close koymuş. Ben bir DL donate yapacağım bu videoda baktığımız Word'lere. Birer DL donate yapalım. Dur. İkinci Word'ümüze geçelim. İkinci Word'ümüz altta yazıyor. O above diye bir Word. Galiba close satıyor. Yo, Jammer falan da var. Ben Jammer'a bakacağım. Kendi sattığım şeylerden dolayı. Normal fiyatları atmış. 10 TL biraz pahalı geldi ama normal diyelim. Nuclear Blast falan güzel. Aşağı yukarı benim fiyatlara benziyor. Fena değil fiyatlar bu arada, böyle çok yüksek koymamış arkadaş. Hand itemleri koymuş. Bunların fiyatları hakkında en ufak bilgim yok. Siz gelip inceleyip bakabilirsiniz. İstediğiniz bir şey olursa alırsınız arkadaşlar. Teen Angel'ı ucuza atmış bu arada. Bence çok uygun. Bunu alın. Ben satmıyorum şu an, o yüzden almıyorum. Bunu da alın. 85'ten satmıştım ben. Yani 5 VL bile olsa profit. Word'ün dizaynı biraz garip geldi ama değişik olmuş. Güzel olmuş yine de, beğendim. Üstte de herhalde şapka mapka falan var. Bunlar da yine koymuş arkadaş. Güzel yapmış. Fena değil Word. 2 per yine uygun. Güzel bir Word. Doldurulması gerekiyor birazcık daha. Biraz daha ilgilenmesi lazım. Kiminmiş Word bakalım. Blok yok mu ya? Boom Yuso diye bir arkadaşımızın Word'üymüş. Eline sağlık kardeşim. Güzel Word yapmışsın. Beğendim. Senin de bir DL'ni drop donate diyelim. Sana da aynı şeyi yazalım. Üçüncü Word. Aa, donate demedi mi? Donate dememiş. Hemen donate diyelim. Aa, galiba lag'da. Yo, neden donate diyemiyorum?
Tamam. Bir tane Diamond Dog donate dedik. Üçüncü Vend World'ümüze geçelim. Üçüncü Vend World'ümüz VND03 diye bir World. World'ü beğendim bu arada. İlk bakışı çok güzel. Glowy Block'tan yapmışsın. Güzel olmuş. Araya da pilar koymuşsun. Fena değil. İtemlerine bakalım. Neleri neyden satıyorsun bakalım. Stuff bir tık pahalı olmuş benim aldığımdan. Bunların fiyatını bilmiyorum. 4 VL uygun. Bakın az önce 6 VL'ydi. Burada 7'den satmış. Bu çok uygun. 27 VL uygun. 30'dan falan satılıyor bu. Alabilirsiniz bunu. Davy Jones falan var. Bunlar da genelde uygun fiyattan koymuş. Benden uyguna koymuş yani. Buradan alabilirsiniz. Display kaçtan? Bir perden. O benimkiyle aynı. Burada neler var? Dekor blokları yapmak istemiş herhalde ama boş bırakmış. Daha herhalde bitirmedi. Sol tarafta blokları görüyorum. Force field falan var. Güzel. Pastel şey yapmış. Güzel olmuş, burayı beğendim. Ama bak burayı mesela daha fazla yapman lazım. Wallpaper'lara mesela normal pastel olmayanları da eklemen lazım. Siyah, blue falan güzel gidiyordu. Normal wallpaper'lar, pastel değil. World güzel. Yani beğendim ben. Dekoru falan çok güzel olmuş açıkçası, beğendim. Biraz küçük ama yine de okey, idare eder burası da. Bu arkadaşımız kimmiş? Daisy Ogri. Eline sağlık kardeşim. Donate box inşallah vardır. Yok deme. Galiba koymamış arkadaşımız. Görmedim yani. Ben şimdi burayı droplasam olmaz. Ne yapalım? Neyse, ben bu arkadaşa ulaşacağım o zaman, öyle vereceğiz yani. Yere droplamayayım, olmaz öyle. Dördüncü Vend World'ümüze geçelim. Dördüncü Vend World'ümüz Bigak diye bir world. Baya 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 uğraşmış arkadaşımız ve çok güzel bir world yapmış. Eline sağlık kardeşim. World'ün sahibi Veganizm. Tekrar söylüyorum, çok güzel olmuş dizaynı. Arka plan falan bayağı güzel olmuş. Kapılar falan çok güzel olmuş. İtem fiyatlarına bakalım sizlerle. Portrait uygun. 20'den satıyorum. Bunlar normal fiyattan koymuş. Normal. Saber koymuş. Çok güzel arkadaşlar. Çok mantıklı bir şey yapmış arkadaş. Çok güzel profit yapıyorsunuz şu itemlerden. Buraya hat yapmış. Ben de böyle yapacağım. Hani bir kısmı close yapacaktım. Arkadaş yapmış. Güzel olmuş. Onun dışında normal World itemleri koymuş arkadaşımız. Kapı mapı aynı. Manken koymuş. Çok güzel. Ben bunları unutmuştum mesela. Arkadaşımız koymuş. Güzel olmuş. Onun dışında şu şeye bakacağım. Bu biraz pahalı olmuş kardeşim yani. Hiç yalan yok. Ben bunu 4'ten mi satıyordum, 3'ten mi satıyordum ne, ama bir tık pahalı olmuş ama yine de World güzel. Bu kadar güzel bir World'un yani uğraştığım bir World varsa yani çok ucuza item koymak biraz garip olur. Bunlar gereksiz bence ama yine de World'u doldurmuş. Fena değil, güzel. Burada weather makineler var. Fiyatlarına bakacağım.
Şimdi bu çok pahalı. Biraz pahalı koymuş herhalde makineleri. 1-2 VL şu dandik Werder'lardan 1-2 VL üstüne koymuş. Diğerleri biraz pahalı ama dediğim gibi World'de her şey var. Acil bir ihtiyacınız olduğu zaman mutlaka gelin alın buradan. Dediğim gibi dizayna bayıldım. Çok güzel yapmış. Aşağıda da logları görüyorum. Blast'ları görüyorum. Güzel olmuş. World'a 10 üzerinden 10 verdim. Beğendim. Donate Box'ı inşallah koymuşsundur diyeceğim de sen de mi koymadın? Aa, maalesef. Yok, aslında şunları atabilirim. Aynen buraya atalım. Boşa gitmesin, bu arkadaşın transmitter file'da varmış. Bir DL'sini droplayalım. World güzel olmuş kardeşim, eline sağlık. Beğendim World'ü. Bir sonraki Vend World'ümüze geçelim. Bu videoluk son World'ümüze geldik. Enpmo diye bir World ismi var. World güzel olmuş. ST Paddy koymuş arkaya. Güzel. İtemlerine bakalım. Hand itemleri görüyorum. Kafalık falan görüyorum. Bunların fiyatları hakkında en ufak bilgim yok. Sadece şu an gösteriyorum. Hani siz biliyorsanız ve ucuzsa mutlaka alın arkadaştan. Güzel aslında da biraz küçük geldi bana ama olsun, yine de beğendim. Fena değil. Az önceki World'da 80 VL'ydi galiba bu. Burada birazcık daha pahalı koymuş. Şu ucuz geldi. Aynen. Normal ya, şu daha pahalıydı galiba. Burada biraz ucuz geldi. 30-40 VL falan da bu galiba. Biraz daha ucuza koymuş. Sigma eşek ve Alfa eşek. İkisinin World'ü herhalde. Öyle görüyorum. Bu arkadaşı da bir DL'sini verelim. Videomuzun sonuna gelelim. Donate dedik. Ben sona geçeyim. Arkadaşlar bu videonun altına ve bundan sonraki Vend videolarının altına lütfen Vend World isminizi yazın. Çünkü ne kadar fazla hani Vend World varsa ben o kadar fazla inceleyebilirim. Şu an 5 veya 6 tane inceledik. Çok büyük olanlara daha fazla vakit ayırdım mantıken. Küçük olanlara çok fazla bakamadım açıkçası ama olsun, yine de güzel oldu. Güzel yorumlar geliyor. Vend World'ü içeriği çeken çok insan olmadığı için aslında biraz yardımcı olmuş oluyorum sizlere. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hoşça kalın.